Edirne özeline geldiğimizde de elbette Edirne'de de bazen üzüldük, bazen sevindik, bazen güldük, ağladık. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. 2024 yılında yapılan son mahalli idareler yerel seçimiyle birlikte Edirne'de de bir kadın devrimi yaşanmış oldu. Bugün Edirne 81 il arasında çok özel bir noktada.
Edirne İl Genel Meclisi Başkanı Çiğdem Gegeoğlu 2024 yılı hakkında değerlendirmelerde bulundu. 2024 yılında gerçekleştirilen yerel seçimlerde Edirne'de bir kadın devrimi yaşandığını belirten Gegeoğlu, bu açıdan Edirne'nin 81 il içerisinde çok özel bir noktada olduğunu ifade etti. Gegeoğlu, İl Özel İdaresi olarak yaptıkları çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
2024 yılı, valla insan şöyle konuşurken önce bir nefes alıyor. Hakikaten ülkemiz adına da bazı konularda zor bir yıl geçti. Özellikle emeklilerimiz, işçilerimiz, kadınlarımız, çocuklarımızla ilgili maalesef üzüldüğümüz olaylar yaşadık. İnşallah 2025'te bunları tekrar bir daha yaşamamak dileğiyle diyoruz. Ama Edirne özeline geldiğimizde de elbette Edirne'de de bazen üzüldük, bazen sevindik, bazen güldük, ağladık. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. 2024 yılında yapılan son mahalli idareler yerel seçimiyle birlikte Edirne'de de bir kadın devrimi yaşanmış oldu. Bugün Edirne 81 il arasında çok özel bir noktada. Meclis başkanı, belediye başkanı, siyasi partinin il başkanı, bir kadın milletvekilimiz, 7 kadın muhtarımızla Edirne bugün belki bizlerin beklediği, arzuladığı son noktaya hala gelmemiş olabiliriz. Ama belki de son yüzyılın en önemli atılımını, en değerli atılımlarından bir tanesini gerçekleştirdi. Bizler de İl Özel İdaresi'nde 2024 yılında 253 köyümüze hizmet vermeye çalıştık. Yaklaşık asfalt şantiyemiz açıldığından beri 100 kilometreye aşkın bir sıcak asfalt çalışmamız oldu. Ama en gururla söyleyeceğimiz işlerden bir tanesi de son 2 yıldır, bu 3. yılımız oldu. 2025 bütçemizde de yine özellikle tarımsal sulama ile ilgili ciddi bir para ayırdık. Ama yaklaşık son 2 yıldır ve 3. yılda birlikte yapacağımız çalışmalar neticesinde Edirne'de tarıma katkı sağlayacak, Edirne KDV'si geri dönüşü olacak yaklaşık 25.000 dekar alanın sulanmasına İl Özel İdaresi olarak bizler de katkı sağladık. Sayın Valim de bazen sizlere arz ediyor. Özellikle Edirne'nin tarihi, kültürü dokunuşuyla alakalı da çok ciddi çalışmalar yapmaktayız. Bizler de sonuna kadar bu anlamda, çünkü biz Edirne'yi tanıtırken hep şöyle tanıtıyoruz: turizmin, tarihin ve tarımın kenti diye. Bir taraftan tarıma destek olmak, tarımdaki üretimi arttırmak, köylerimizdeki azalan nüfusu arttırmak adına çalışmalar yaparken ama diğer taraftan da Edirne'nin o yaklaşık bir asırlık Osmanlı'ya başkentlik yapmış muhteşem şehrimizde de tarihimize, kültürümüze sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ben 2025 yılının tüm Edirneli hemşerilerimize, Tüm Türkiye'de yaşayan 86 milyona, herkese önce sağlık, huzur, mutluluk getirmesini istiyorum. Sevdiklerimizle birlikte güzel bir yıl yaşayalım. Güzel, mutlu bir yıl olsun hepimiz için ama en başta çocuklarımız için umut dolu bir yıl olsun. Çocuklarımız geleceğe güzel bakacağı bir yıl olsun ve söylemeden geçemeyeceğim bir kadın olarak kadınların öldürülmediği bir yıl olsun inşallah 2025. Çok teşekkür ediyorum sizlere.